Merhaba arkadaşlar, bugün kafa topu oynuyoruz. Part bir part iki istiyorsanız üç like artık. iki like istemiyorum. üç like istiyorum. Geldim. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor. Arkadaşlar geldim. Hesabımı hemen hızlıca göstereyim. Şöyle bir hesap var. Şöyle güzel. Katil palyaçoyu aldım abi ben. Başlayalım arkadaşlar hemen. Maça başla dedik. Devam dedik. Minecraft istiyorsanız da yorum atın. Minecraft istiyoruz diye yorum atın. Yani onun da şeyini veririm, beraber oynayabiliriz. Kralı kim ya? Kralı kim? Neyse arkadaşlar alırız kraliyi. Ee, bir güzel yenelim. Hayır hayır hayır. Nasıl gol öyle? Ding, şöyle çektim. Hop. Hoppa. Hop. Hmm, da çok güzel gitti top. Ha, dınk. Kafa attık yanlışlıkla. İyi çektik. Hop. Ama hadi gir. Ama öyle bir şey yok. Kafa denedim. Öyle bir şey yok. Hop öyle bir şey. Çok iyi tuttum. Hop dınk. Hop dınk. Çok durdu kalede. Hop dınk. Hop dınk. Çok kalede durdu. Sarı kart yedi. Hadi. Uy, sarı kart yemeseydi. Hop dınk. Ah be, çok iyi oynuyor çocuk. Bak şimdi. Ben çıkacağım. Hop. Hayır, kendi kaleme attım. Hop. Öğren de gelme. Tabii ki de. Durun bir dakika. Hayır. Sen öğren de gel. Arkadaşlar bir dakika. Hop. Vurdum. Hadi. Abi çocuk gol attı. Ben vuramıyorum. Kaybedeceğiz herhalde. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Hop. Hadi. Abi çeviremeyiz, yok. Hop. Kendi kaleme atmasaydım belki çevirirdik de. Çeviremedik, yok. Bir sayıyla aldı arkadaşlar. Of. Tekrar girelim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ronaldo geldi.
Hayır. Gol. Şşt. Sus lan bebe. Geri zekalı kendi kalesi. Mal. Ananı satayım. Kalemin dibime girdi. Zıplama bak. Çok zıplarsan çok kötü olur. Ben böyle şey. Hı. Hadi. Hadi. Sektir gol. Hop. Hadi. Uy! O nasıl bir gol? Yattırdım aşağı. Hop denk. Teşekkür ederim. Öğrenci gel öyle oynuyor kanka sana. Bir. Hop. Huu. Hadi kendi kalesini öğren de gel. Efendim anne. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Gol yedik. Öğren de gel, öğren de gel. Arkadaşlar öğrensin de gelsin. Hop. Ding. Şöyle çekeriz, şöyle de golümüzü saplarız arkadaşlar. Sapla. Hmm, çok iyi tuttum. Hop. Aga sus. Bir dakika Ece. Ne oluyor arkadaşlar? Biz kazandık. Ya aşağı bot ya. Hani Ronaldo'ydu arkadaşlar? Reklam arası mı? Ne lan? Ne lan bu da? Arkadaşlar. Part birimiz böyleydi. Part iki için ne isterseniz maçın oyuncusuna bakalım. Aa arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle şunu abi tekte yanılırsam var ya. Zaten arkadaşlar tekte yanılmam imkansız. Um, beşte bırakacağım direkt. beşte direkt bırakacağım abi. Hiç relax. beşte bırakacağım.
beşten ne çıkarsa evet abi. Tamam abi yeter. Çık çık çık. Oynama çık. Evet evet çık. Oh tamam arkadaşlar. Siz de baraj oynayın. Çok güzel şeyler çıkıyor bana. Var var. Jack komple mi Jack? Oo. Arkadaşlar görüşürüz.